Merhaba arkadaşlar Bugün sizlere Basit bir dinamometre yapacağız Daha önceleri küçük borularla yapıyorduk Şimdiki biraz lise seviyesi olacak Daha gelişmiş bir dinamometremiz olacak Bunun için Kullandığımız malzemeler iki tane asetat kullandık Biri şeffaf biri beyaz Ter parçası bir tane şişe kapağı bir Dinamometrenin altı için bir ter parçası Silikon kullanacağız Asetat kalem kullanacağız Bu gibi malzemeleri kullanarak Bu dinamometreyi yapacağız. Yapmamız gereken ilk şey asitat kağıdımızı rulo şekline getiriyoruz. Bunu döndürüyoruz arkadaşlar. Böyle rulo şekline getiriyoruz. Bunu rulo şekline getir. Kenarlarını bantlıyoruz. Bu bu şekle gelecek bu. Bunun alt kısmına tel kanca yapacağız. Üst kısmı da lastik yapacağız bu şekilde. Daha sonra beyaz asitatımızı bunu şekline getireceğiz. Evet arkadaşlar beyaz astat kağıdımızı da kıvırarak boru haline getiriyoruz. Bunu da böyle gördüğünüz gibi boru haline getirdik. Az önce yaptığımız diğer şeffaf olanın içinde hareket etmesini sağlayacak kadar boşluk bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hareket edecek. Böyle bir mekanizma yapacağız. Bir tane şişe kapağını delik açıyoruz. Şişe kapağının içine kabloyu aşağı doğru sarktıyorsunuz. Bu şekilde bir düzenimiz olacak, arkadaşlar. Ee, çıkan diğer uç kısmına az önce bu şeffaf olan kısma lastik bağlamıştık. Ee, Dinamometrenizin ağırlığını ölçmesi için şöyle bir esnek lastik kullandık. Bu lastiği buraya lüğün atarak sağlamlaştırıyoruz. Hiç mi yoktu Böyle bir düzene elde ettik. Bunu buradan bağlayarak bu şekilde bir düzene elde ettik. Bu şekilde içine yerleştirerek kapağı buradan silikonlayacağız. Kapı üstte kalan astar parçasını silikonlayarak bu şekilde silikonlayarak dinamometremizin bu şekilde çalışmasını sağlayacağız. Kapağımızı üst taraftan silikonluyoruz. kapanmış silikonladık şimdi sağlamlaştıralım silikonla evet. bu şekilde silikon yardımıyla sağlamlaştırdık şimdi kurumasını bekliyoruz kuruduktan sonra öyle bir düzenek elde ettik. Üst taraftan küçük bir düğüm ataraktan. Hatta buraya bir kanca takalım biz. Evet şimdi silikonumuz kurumuştur. Aradan bir 30-40 saniye geçti. Silikonumuz kurduktan sonra üst tarafa bir kancayı ataçı kanca olarak kullanacağız. Ataç takıyoruz üst tarafa. Bu şekilde. Şimdi sağlamlaştıralım bir düğüm daha atarak sağlamlaştıralım. Bu şekilde dinamometrenin şekli hazır. Gördüğünüz gibi alt tarafa taktığımız kanjeden kan canlı getiriyor buraya ağırlık koyaraktan kilometremiz çalışıyor şimdi buna işaretlerini koyalım son aşamasını yapalım burası sıfır 1 arıyor burası bir. 1, 2, 3 diye gidiyoruz. Bunlar da 2.5, 1.5 Evet. Bu şekilde Gördüğünüz gibi denometremiz bitti arkadaşlar. Ee, ve bir ağırlık takacağız. Bir ağırlık bulduk. Ağırlığımızı taktık. Gördüğünüz gibi Bu ağırlık 2'ye kadar geldi. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Başka bir ağırlık takalım. Bir hafif makas takalım. Hafif makasımız 0.5 geldi. Gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi dinometremiz bu şekilde hareket halinde çalışıyor. Böyle bir dinometre elde etmiş olduk. yapım aşağı yukarı 10 dakika sürüyor. 2 tane asitat kağıt kullanıyorsunuz özet olarak iki tane stat kullanıyorsunuz. Şeffaf kağıtlardan, şeffaf naylonlardan. Birkaç tane ter parçası, şişe kapağı, ataç, silikon kullanıyoruz. Ee, bu şekilde rulo yaparaktan dinamometremiz oluşuyor arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.